Yürütüyor. İlk seçimi kaybediyor karşısında, ikinci seçimi kazanıyor. Ve devlet başkanı oluyor. Reisi böyle bir geçmişe sahip değerli seyirciler. Buyurun hocam.
Efendim şimdi tam bu noktadan itibaren ben e, birkaç size evet, size birkaç da şey söyleyeyim.
iki bin on yedide kazanıyor seçimi.
E, oran ve sayı söyleyeyim. Tam bu noktadan. Bir defa iki bin on yedide kazandığı seçimlere Ali Hamaney lehine e, buyurun.
Bir şey düzelteyim hocam, çok özür dilerim. iki bin on yedi seçimini kaybetmiş, iki bin on dokuzda.
Evet. iki bin on dokuzda kazandığı seçimlere Ali peki iki bin yirmi bir, iki bin yirmi <laughs> bir, on yedi, on dokuz, yirmi bir.
Pardon, iki bin yirmi birde, düzeltiyorum, iki bin yirmi birde. Evet. iki bin on dokuzda şey görevine geliyor çünkü. Yargı Erki Başkanlığına, yani bir tür Adalet Bakanı oluyor. iki bin on dokuzda, iki bin yirmi birde Cumhurbaşkanı oluyor. Seçimi kazanıyor.
Hangi tarihse Cumhurbaşkanlığı seçimini kazandığı tarihteki iki bin yirmi bir olduğu e,
Evet. iki bin yirmi bir.
söylendi şimdi sevgili Yanardağ tarafından. Ali Hamaney lehine seçimlere hile karıştırıldığı iddiası var bir defa. Bunu bilelim. Bu bir iddia. E, bu bir iddia. Bu İran'da kaynaklanıyor. Uluslararası e, çevrelerde de kabul gören bir iddia ama kanıtlanamıyor. Tabii böyle iddialar kanıtlanamaz. Çünkü <laughs> seçimi kazanan mahkemeleri de kazanıyor, iddiaları da yok ediyor. Bu bir. İkincisi, e, sıkı durun, e, altmış milyona yakın seçmen var e, İran'da. Türkiye'ye çok benziyor. elli dokuz, elli dokuz milyon seçmen var. Hemen hemen.
Nüfusu aşağı yukarı aynı Türkiye'ye.
Hemen hemen seçmen sayısı da aynı.
Biraz biraz fazla onların nüfusu, çok az.
Evet, hemen hemen seçmen sayısı da aynı. Bizimki de elli, elli milyondur işte, elli küsur milyondur. altmış, elli dokuz milyon. Bunların yarısından azı gidiyor sandığa.
Sandığa.
Yüzde kırk küsuru gidiyor. Yüzde ellinin altında. Yüksek bir kırk sekiz falan gibi, kırk yedi kırk sekiz gibi bir oran gidiyor. Ve onların, yani seçime katılanların yarısından azının yüzde altmış civarında, yüzde altmışların ilk yarısında altmış iki, altmış üç, altmış bir, altmış üç gibi. Yani resmi sayıyı söyleyeyim, altmış iki nokta dokuz. İlginç bir <laughs> oran. Biliyorsunuz bunlar hep elli iki nokta bir, bilmem altmış iki nokta bilmem kaç filan ve bir de sonunda dokuz filan gibi bir şey gelir. Yani ya bir iki şeyi, barajı bir iki sayı geçer ya işte sonunda virgülden sonra da bir dokuz gelir, bir, bir sayı daha, daha eklenir. Özet. Ee, Allah rahmet eylesin diyelim. Bir Müslümandır, bir devlet başkanıdır. Allah rahmet eylesin, bir kaza sonucu ölmüştür. Ee, rahmetli e, İbrahim Reisi'nin seçilme oranı seçmenler üzerinden, İran'daki seçmenlere göre yüzde otuz dolayında.
Evet.
Üçte biri.
Ya toplumun yüzde yetmişi oy vermemiş.
Üçte biri. Tüm seçmenler açısından aldığı oy değil. Aldığı oy resmen yüzde altmış iki. Ama o katılanların yüzde altmış ikisi.
Katılanların yüzde altmış ikisi.
Katılanlar da bütün seçmenlerin yarısından biraz daha az. Yüzde kırk sekiz falan gibi bir, bir sayı. Şimdi böyle bir düzende e, Cumhurbaşkanlığı yapıyor. E, tekrar edelim. Gerek parlamentonun gerek e, Cumhurbaşkanı'nın bütün adayları o Yüksek Şura on iki kişilik e, komite tarafından, ki başkanı şu anda Hamenei, eskiden Hümeyni'ydi filan. E, o, onlar tarafından onaylanmak zorunda. Yani bir defa e, İslami inancı, İslami ideolojiyi o on iki kişinin ve onun da başında olan Hamenei'nin o zamanlar, şimdi eskiden Hümeyni'nin, şimdi Hamenei'nin yorumladığı biçimde yorumlamak zorunda bir defa adaylar. Ee, tabii biraz daha reform yanlısı olanlar var bu adaylar arasında. Biraz daha sert olanlar var. Şimdi bu e, kadın hareketi özellikle e, İran'daki zorluyor rejimi. Çünkü kadınlar ne olursa olsun belli bir eğitim alabiliyorlar. Yani Afganların, Afgan'daki El-Kaide gibi değil. Yani kadına ilkokulu bile yasaklıyor şimdi. Çünkü işte kadın biraz eğitim alınca ondan sonra işte başımı da niye saçımı kapatayım, niye mecburum, saçıma da özgürlük istiyorum <laughs> filan demeye başlıyor. Ondan hoşlanmıyorlar. Okuma yazması kadının e, meslek sahibi olması. Çünkü meslek sahibi olunca da işini yapacak. İşini yapmak için özgür olacak. Yani mühendis kadın. Yani başını açsa ne olacak, açmasa ne olacak? Mühendisliği ne kadar etkilenir ki ondan? Yahut daha e, korkunç bir olay, e, hekim. Yani şimdi hekim, kadın bilmem e, günah diye erkek hastaya bakmayacak mı falan. Böyle garip şeyler çıkıyor. Dolayısıyla esas olarak kadını ilkokuldan itibaren okutmuyorsun. Oluyor işte evine kapatıyorsun. İşte o kuluçka makinesi gibi orada doğuracak, ev işini yapacak, kocasına hizmet edecek falan. E, ama işte e, bütün insanlığın yarısı da kadın. Öyle o çok kolay olmuyor bu işler. İran'ın sorunu eğitilmiş kadın sayısı Türkiye'dekine yakın bir biçimde. Türkiye'deki tabii kadın özgürlüğü İran'da maalesef yok. Hiçbir şekilde yok. Yani Türkiye henüz e, o seviyede kadını baskılayamadı. E, güya özgürlük diye, güya özgürlük diye kadını kapatmaya kalk, kadın kapatılmaya kalkıldı. İnanılır gibi değil. Bir de bu kadının özgürlüğü adına savunuldu. Efendim kadın kapatılırsa daha özgür olurmuş diye. Yani inanılır gibi değil. Yani ya kadını kapatan kim? Erkek. Niçin kapatıyor kadını? Erkek egemen olduğu için, kontrol etmek için.
Günahkar diye.
Siz bunu ve evet açılırsa da günahkar diyor.
Ve de günahkar ilan ediliyor.
E siz bunu kadının özgürlüğü adına savunuyorsunuz. Diyorsunuz ki kadın kapansın da erkeğin emirlerine yerine getirerek iş hayatına da girsin.
Yani, yani.
Burada hocam hemen şeyi de belirtelim. Hani bunu özgür iradesiyle kapanan kadınların e, kadınlara bir sözümüz yok. Yani kendi özgür iradesiyle ve Türkiye'de de kapanan kadınlar da baş açık kadınlar gibi bizim kardeşlerimiz.
Tabii tabii hiç. Hayır ben sadece evet. Hiç hiç kuşku yok onun onun şeyine.
Evet. Evet.
Fakat şöyle bir olay var. O çok önemli. Yani erkeğin kadının üzerinde kurduğu baskıya boyun eğmesini özgürlük olarak savunmak mantık olarak doğru değil.
Evet.
O isteyen kadın, ayrıca kadın çalışmayabilirdi. Erkek de çalışmayabilir. Yani onlara hiç itirazımız yok. Özgür iradesiyle, bakınız bu çok önemli. Merdan Bey'in müdahalesi çok önemli. Ben şahsen nerede durduğumu söyleyeyim. Ben fırsat eşitliğinden yanayım ve sosyal adaletten yanayım. Fırsat eşitliği şu. Herkese, herkese sağlık ve eğitimde eşit fırsat tanıyacaksın. Eşit fırsat tanıyacaksın. Yani bu Hakkari'de de, Hak, evet, Hakkari'de de İstanbul'da da hamile kadından itibaren başlıyor.
Sağlıkta, eğitimde, kamu kamu hizmetlerinde.
Kadın hamile olduğundan itibaren karnındaki bebekten başlıyor.
Evet.
Erkek veya kız bebek bilmiyoruz. Annenin hamileliğinden başlıyor. Sağlıkta bütün hizmetlerde eşit şansa sahip olacak. Eğitimde de eşit şansa sahip olacak.
Evet.
Ama okumak istemeyebilir. İstemeyebilir. Çalışmak istemeyebilir. Örtünmek isteyebilir. Evinde oturmak isteyebilir. Her şey, her şey şahsi, kişisel iradesiyle hepsini isteyebilir. Ama genellikle bizim gördüğümüz şey bir takım erkeklerin şunu veya bunu gerekçe ve rejimlerin gerekçe göstererek kadını kendi iradesine rağmen kapatmak istemesidir.
Ve rejimleri. Zorla. Evet.
Ben buna karşıyım. Kadını iradesine rağmen, evet, evet.
Orada bir zorlamaya karşı çıkmak lazım. Evet.
Şimdi dolayısıyla İran hala bu sorunla karşı karşıya. Çünkü kadınların orada evet, önemli bir bölümü de eğitimli ve biraz evvel Merdan Bey de söyledi, birçok kişiye karışıyor.
Başını açması yasak.
Evet. Sorun orada. E, dilerim e, onlar da oradaki e, İranlı vatandaş kadınlar da bir süre sonra kendi istedikleri gibi giyinme, kuşanma özgürlüğüne sahip olabilirler. Buyurun.
Evet. Yani değerli seyirciler, İran'da kadınların başlarını açması yasak. Başını açmaya kalktığı andan itibaren hicap polisi geliyor ve bir tane bir kadını biliyorsunuz müdahale ederek, döverek öldürdüler. Onun üzerine İran'da yaygın bir kadın hareketi oluştu. Şimdi öyle iddia ediliyor.